Nötron yıldızları, dev yıldızların ömürlerinin sonunda yaşadıkları süpernova adı verilen inanılmaz yıkıcı bir patlamadan sonra geriye kalan yıldızlardır. Peki bu süpernova nasıl oluşur biliyor musunuz? Hadi gelin bir bakalım. Yıldızların dev kütleleri tüm gazı kütle çekim merkezine doğru çeker. Bu kuvvetin karşısında da bünyesindeki nükleer füzyon vardır. Bu nükleer reaksiyon ile ortaya çıkan enerji de kütle çekim kuvvetinin tersi bir kuvvet uygulayarak yıldızın bir nevi dengede kalmasını sağlar. Fakat bu füzyonun bir sınırı vardır. Bir yakıt gibi bir gün biter. İşte bu yakıt bittiğinde olaylar başlar. Dengede duran yıldızın dış katmanı çok hızlı bir şekilde çekirdeğe doğru çökmeye başlar. Çok hızlı bir şekilde çekirdeğe çekilen bu katman bir noktada çekirdeğe bir duvara toslar gibi çarparak uzay boşluğuna dağılır. İşte süpernova budur. Fakat çekirdeğin çöküşü durmaz. Devam eder. Basınç bir noktada o denli yükselir ki atomlardaki protonlar ve elektronlar birleşerek nötronları oluştururlar. Bu sonuç sonunda ortaya kütlesinin yüzde doksanı nötrondan oluşan bir cisim çıkar. Burası bazı yıldızlar için sınırdır. Daha fazla sıkışamazlar. Bir nötron yıldızının uygulayabileceği elektromanyetik çekim kuvveti çok fazladır. Ve manyetik alanı çok güçlü olan nötron yıldızlarına magnetar adı verilir. Bir nötron yıldızının başka bir özelliği ise dönüş hızıdır. Bir nötron yıldızı saniyede yedi yüz kereye kadar dönebilir. Videomuzun bugünlük sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.